Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda kanalı tekrar açtığım günden beri yorumlarda özellikle istediğiniz 345 yayınlarının 2023'e özel çıkardığı, bence sınavdan önce mutlaka çözülmesi gereken onlu AYT matematik denemelerini inceleyeceğiz. Kaynağın temini, izni ve soruların çözülmesi, üstüne 2020 ve 2022 basımlarının kıyaslamasını yapabilmek de eklenince epey bir süre aldı ama dibine kadar değdi. Efsane bir inceleme oldu çok şükür. Benim içime de çok sindi. Videoyu sonuna kadar izleyin. Her detayına girdim kaynağın arkadaşlar. Şimdi öncelikle eski basımla farklarını öğrenmek ve çözümlerin yüklenmesi hakkındaki bilgileri almak için yayın eviyle iletişime geçtiğimde size de gönüllerinden ne kadar gelirse kaynak istedim ve Allah razı olsun bu kaynaktan tam 20 kişiye, diğer bütün denemelerinden de, ki topluluk kısmındaki denemeleri görmüştünüz siz de. İnşallah şu 2 hafta içerisinde 3-4-5'in inceleme videoları yayınlandıkça toplamda 110 kişiye kaynak gönderimi yapılacak ve hemen ertesi gün kazananları belirleyip göndereceğimiz için abone olun ki videoları kaçırmayın. Yapman gereken videoyu sonuna kadar izledikten sonra yorumlara bu kaynakla ilgili samimi fikrini yazman, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın ballarım lütfen, tamam mı? Yine söylüyorum, bu video sponsorlu bir video değil arkadaşlar. İncelemelerde reklam sponsorluk almıyorum biliyorsunuz. Beni bu yüzden izlediğinizi de biliyorum. Her inceleme videomda olduğu gibi bu videonun içeriğinde hiçbir şekilde müdahale edilmedi. Söylediklerimi gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz yani. Şimdi kaynak her biri bir formadan, yani 16 sayfadan oluşturulmuş, tek tek koparılabilen, hatta şurada koparılmışı var, koparılabilen tam A4 boyutunda bir kaynak. Kitapçıkların en arkasında da konu analizi ve konu dağılım listesi var arkadaşlar. Bu tabloların fotoğraflarını çektim. Üstüne kıyaslama yapabilmeniz için, yani diğer başka kaynakları kıyaslama yapabilmeniz için bizim şablonla da konu dağılımını hazırladım ve açıklamaya yerleştirdim arkadaşlar. Hatta şu kapak kısmında bu kaynağın en önemli özelliği, biraz sonra değineceğim zaten, senaryoları var. Bunları da incelemeniz için açıklamaya yerleştirdim. Açıklamayı bildiğim veriye boğuldum yani arkadaşlar. Bütün detayları oradan bulabilirsiniz. Şimdi şöyle en baştan kitabın içerisindeki bütün soruları göstererek bilgileri aktarayım sizlere. Şimdi öncelikle topluluk kısmında size sormuştum neleri merak ediyorsunuz diye ve önceki baskılarla farkını merak etmiştiniz. 2020'yi de soran vardı, 2022'yi de. Ben ikisini de çıkardım. 2020 basımını abonemiz Volkan PDF'leri attı da bulabildim ancak, Allah razı olsun. Bu kaynak 2020 basımıyla neredeyse tamamen farklı arkadaşlar. Tek tek baktım. TYT kısmında birkaç güzel soru vardı aynı olan. Ayrıca mantık ve binom soruları 2020'den sonra farklılaştığı için hem tarzları yeni basımda çok daha özgün, hem de 2020 basımda mantık soruları çok az verilmiş. Binom soruları ve kombinasyon soruları daha standart düzeyde 2020 basımda. 2022 basımının değişimini ise direkt yayın evinden aldım. 2022 basımından %50 civarı bir değişim var içerisindeki sorularda arkadaşlar.
Üstüne soruların yerlerinde de değişiklik var ve kaldırılan konuların yerine de yeni soru eklenmiş. Bir de hani şunu da demeden geçmeyeyim, hani 2020 basımda daha klasik tarzda alıştığımız olmuş soru tipi varken 2023 bu basımda ise böyle daha nasıl diyeyim, aa ben yani bu konuda hiç bu tarz bir soru görmemiştim tarzında diyeceğimiz sorularla hazırlanmış. Özgün yani. Birazdan ispatlayacağım zaten çoğunu arkadaşlar. Bu yüzden bence 2020 ve 2022'yi çözenler bu denemeyi de çözebilir diyebilirim gönül rahatlığıyla. Hatta yani Kör Melia'nın sorduğu şu soruya da cevap vermiş olduk bir nevi. 2020 basımını çözenler bu kitabı da çözebilir. Bunu çözenler eğer bulabilirlerse 2020 basımını da çözebilirler. Şimdi Kör Melia'nın diğer sorusuna da cevap verelim. 2021'e göre yani en zor senenin seviyesinde de hazırlanmış denemeler var içerisinde. Mesela 7. ve 9. denemeler 2021 düzeyine göre hani belki bir tık üzerinde olabilir diyebilirim. İçerisinde 2020 ve 2022 sınav düzeyine göre hazırlanmış denemeler var arkadaşlar. Yani senaryo senaryo olmasının avantajı da bu kitapta zaten bu. Her türlü ihtiyacını karşılayacak denemeler var içerisinde. Şimdi kaynağın sistemi ve sorularını inceleyecek olursak öncelikle bu kaynağı bu kadar iyi yapan ana iki başlık var. Soruları ve sistemi. İlk önce soruları ile ilgili bilgi verip sonra sistemiyle ilgili bilgi vereceğim. İki başlık da çok önemli arkadaşlar. Şimdi sorularıyla ilgili şunu söyleyeyim. Denemenin içinde her soru seviyesinden soru var ve kolay sorusunda bile bir özgünlük var. ÖSYM hani kolay sorar ama sorusu net anlaşılır ve bir anda çıkar ya, öyle sorulardan çok fazla var. Özellikle ÖSYM son senelerde mantık, binom, fonksiyon gibi konulardan hani piyasada olmayan sorular soruyor. Bu denemelerde fazlasıyla göreceksiniz. Mantıkla bağlaçların yeri değiştiğinde sonuç yorumlama gibi özgün sorulardan birkaç denemede göreceksiniz. Binomda mesela hani göstereyim bak. 3. denemede 25. soruya bak. Terimler arasındaki terim sayısıyla ilgili soruların sorulduğu. 21'e bak. Logaritma, fonksiyon ve eşitsizliklerin yorumlatıldığı. Yani hangi sayfasına bakarsanız bakın bir özgünlüğün yer aldığı soruları göreceksiniz. O kadar çok örnek verebilirim ki soruların güzelliğine. Hani bak küme mesela 9. denemeye git. 8. soruya bak. Hani orta seviye bir soru ama ben daha önce böyle bir küme sorusu görmemiştim. Geometri kısmındaki soruları ise hani ÖSYM'deki gibi hikayeleştirilmiş tarzda ama yine özgün soru sayısı fazla. Mesela bak bu 8. denemede 36, 35, 34, 32 veya bak arka sayfaya geç 38'de hani dörtgenle doğrunun analitiğinin harmanlandığı güzel kurgulanmış soruları da var. Hani bu tarz bir soru başka denemelerde de var bu arada. Ya daha başka mesela logaritmadan, dizilerden, trigonometriden, olasılıktan, parabolden birçok özgün ve çok hoş soru var içerisinde. Yani sorularıyla ilgili diyecek daha çok şey var ama büyüsünü daha fazla bozmak istemem. Videonun süresini de arttırıyor. Şimdi hadi bir de gelin sistemine bakalım. Şimdi zaten sistemine değinmeden de yapamazdım bu incelemede. Çünkü bence bu kaynağı bu kadar iyi yapan en önemli ikinci şey sistemi. Yani senaryosu. ÖSYM her sene piyasayı ve öğrencileri bir yerden şaşırtır. Farklı bir dizim getirir, farklı bir soru çeşidi getirir, farklı bir düzeyde sorar. Yani ya kolay sorabilir ya zor sorabilir. Senin deneme çözmendeki amaç hem varsa hani konu eksiğini görme, hem farklı soru tipi görme, hem de farklı bir senaryo görme. Ben size niye sürekli bütün incelemelerde konu dağılımlarını veriyorum? İşte tam olarak bu sebepten. Farklı senaryolarda Deneme çözün diye. İşte bu kaynak tam olarak benim bakış açımı yansıtıyor ve ona göre kurgulanmış. Genelde denemelerde 2020 AYT dağılımı baz alınır. Bu denemelerde de o çerçevede davranılmış ama kendi içindeki dağılımlarında aynı zamanda farklı senaryoları da size çok güzel hazırlamışlar. Sınavın nasıl geleceği belli olmadığı için bu adımların atıldığı bir deneme olması gerekiyordu ki bu denemelerde yapmışlar. TYT kısmında bile standart dağılım yapmamışlar. 8. denemede mesela 3 tane temel kavram, 2 tane küme koymuşlar. 9. denemede temel kavramlardan soru koymamışlar. Denemelerin, soruların yerlerinin bile hani senaryo olarak düşünüldüğünü ben hissettim açıkçası. Yani özellikle ayarlanmış. Soruların yerlerinde de çok değişiklik var. Mesela polinom soruları, binom soruları, fonksiyon soruları fix aynı yerde değil. Atıyorum 17. sorularda sürekli fonksiyon sorusu ya da binom sorusu görmeyeceksiniz. Ana çerçeve aynı ama küçük değişiklikler de var denemenin içerisinde. Sadece trigonometriden hemen sonra geometri geliyor ki o da zaten yüksek ihtimal olması gereken. Bak mesela başka bir örnek de mantık. Evet her sene soruluyor ama ya bu sene sorulmazsa diye 8 denemede var. 7. ve 10.ya mantık koymamışlar mesela. Genelde 9-10 geometri sorusunda 3 analitik sorusu var ama ki kaldı ki zaten açıklama kısmındaki PDF'ten konu dağılımlarını detaylı inceleyebilirsiniz orada. 10. denemede olur ki hani 8 geometri sorarlarsa diye 2 analitikti 8 geometri sorusu sormuşlar. Yani fix bu dağılımla sorulacak kardeşim deyip geçmemişler. Böyle de olabilir demişler. Bu şekilde de gelebilir demişler. Yani farklı farklı senaryolarda sizi sınava hazırlamayı amaçlamışlar ki bence olması gereken de tam olarak bu. Peki hocam kaynağın bedeni ne diyecek olursanız kaynağın içindeki denemelerde zorluk düzeyi değişiyor. Zaten size de gösterdim. Şurada da yazıyor zaten zorluk seviyeleri. Yani medium denemelerde, X-large denemelerde var elbette. Bu yüzden bütün denemelerin ortalamasını aldığım zaman bedenine large diyebilirim arkadaşlar. Hatta large'a yakın bir seviyede diyebilirim. Kaynağın bedenini artıran şey ise içindeki soruların özgünlüğü. Yani içindeki soruların özgün olmasından kaynaklanan bir seviye artışı var burada. Daha önce karşılaşmadığınız çok fazla soru olacağı için sizi zorlamasının sebebi bu olacaktır. Sınavın düzeyini zaten biz de large olarak belirliyorduk. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız kaynak birkaç tane kolay deneme çözmüş olan medium bilgi bedeni ve üstündeki herkes için uygundur diyebilirim. Tabi burada eğer seviye artışın yani hızlı bir şekilde olmuyorsa mesela 7. denemeye geldiğin zaman bu 7. denemeye geçmeden önce araya başka birkaç tane daha deneme alabilirsin. Biraz sonra vereceğim zaten kullanım şeklinde. Derece isteyen, özgün soru çözmek isteyenler zaten mutlaka sınavdan önce çözmeli bence. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız yani normalde böyle özgün soru içeren kaynakları araya başka birkaç deneme aldırarak çözdürürüm ama içinde farklı senaryolar olduğu için ve özgün soruların net anlaşılır olduğu için en uzun süre olarak bence 2 günde bir çözülerek maksimum 20 günde bitirilmeli derim bence. İdeal olanı bu. Sıralama olarak da eğer zor olanı en sona saklamak isterseniz yani normal sıralamanın dışında normal sıralama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye ilerleyebilirsiniz ama 7 ve 9'u en sona bırakırım derim. Yani o denemelerde harbi sağlam, önceki sınav düzeylerinin 1-2 tık üstünde senaryo ve sorular içeriyor. Yine de bu senaryoya da hazırlıklı olmanız lazım tabii, mutlaka bitirin hepsini bu deneme içindeki soruların. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız kaynağın içindeki bütün soruların çözümleri Matematiğin Fatih, Fatih Demirkaya ve Fatih Vural hocalar tarafından 3-4-5'in kendi kanalında yapıldı.
Zaten siz de şu anda görüyorsunuz. Fatih hocaların diyorum, ikisi de Fatih olduğu için anlatımlarının ne kadar güzel olduğuna kendiniz gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Tane tane ince ince anlatıyorlar size. Detaylı incelemeniz için açıklamaya oynatma listesini de ekliyorum arkadaşlar. Şu sağ üst tarafa da yine linkini bırakıyorum arkadaşlar oynatma listesinin. Mutlaka gidip bakın derim. Peki arkadaşlar hiç mi geliştirmesini düşündüğüm bir yer yok diyecek olursanız abi yok yani ne söyleyebilirim ki? Dağılımı eleştirmek istesem farklı senaryolar var. Çözümlerini eleştirmek istesem YouTube'da ve Fatih hocalar tarafından özenle anlatılmış. Sorularına zaten diyecek bir şey yok. Konu dağılımları da analizleri de verilmiş. Daha ne diyeyim yani, yok. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız özgün ve sınavdaki gibi net anlaşılır sorularının yanında farklı senaryolarla sizi deniyor olması bence en ayırt edici özelliği olmuş diyebilirim. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız kaynağın 121 liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette 79 liralık fiyatlara rastladım. Tabii en güncel bilgi için kaynağın ISBN'ini yine açıklama kısmına yerleştiriyorum. Oradan detaylı bir şekilde kendi incelemenizde kendiniz yapabilirsiniz. Umarım seviyesine uygun olan öğrenci için güzel bir inceleme olmuştur. Benim içime açıkçası çok sindi arkadaşlar. Biraz beklettim sizi ama içime sinen bir iş yapmak istiyordum ki bence oldu bu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.